Merhaba. Ee, bugünkü aslında dersimizin çok basit bir şeyi var bu video kaydının. Ee, stenopaik gözlük diye bahsedilen ya da pinhole glasses adıyla geçen e, gözlüğün ne amacı olduğunu, niçin kullanıldığını biraz anlatmaya çalışacağım. Ee, gözlüğün kullanımında bazı insanlar bunu şöyle pazarlayabiliyorlar. Bu gözlükle gözleriniz düzelecektir diyebiliyorlar. Öyle bir şey yok. Ee, bu gözlük gözlüğünüzün, evet, görüşünüzün düzelmesi için gereklidir ama gözlükte egzersiz yapılırsa, yani egzersizle beraber kullanırsanız ancak bu gözlük görüntünüzü düzeltecektir, görüşünüzü düzeltecektir. Ee, piyasada bazı yerlerde bu yetmiş liraya falan satılıyor. Pek önermem. iki dolar gibi bir fiyata çok rahatlıkla bulabiliyorsunuz. Yurt dışından getirtebiliyorsunuz çeşitli yerlerden. Ee, yani bu size gümrüğüyle bilmem nesiyle on liraya gelir. Ee, çok gereklidir. Hatta birkaç arkadaş birleşin, öyle alın. Ee, mimarı Da Vinci, Leonardo da Vinci tarafından ilk olarak aslında eğlence amacıyla, hatta bugün fotoğraf makinelerinin ana işleyiş mekanizması ya da mantığı üzerine hazırlanmış bir şey, e, gözlük. E, Da Vinci'ye teşekkür ediyoruz. Peki ne işe yarıyor? Öncelikle ışığı kırıyor. Yani e, gözünüzün arka tarafındaki fovea diye bahsedilen ve makula diye bahsedilen yere keskin ışığın düşmesini sağlama özelliği var. E, gözünüzde konik ve e, çubuk hücreler var. Bu hücreler renkli algılayış ve siyah beyaz algılayışı veya gece görüşünü sağlayan şeyler. Bunlarla ilgili, görmekle ilgili sorunlar zaten genellikle burada ortaya çıkıyor. E, bu gözlükler araba kullanırken kullanılmaz. Bir şey kesir, keserken kullanılmaz. Ya da yolda arabaların çok fazla olduğu bir yolda yürürken aslında kullanılmaz. Bunlara öncelikle dikkat. Kitap okurken kullanabilirsiniz. Televizyon seyrederken, bilgisayar kullanırken mutlaka kullanmalısınız. Çok faydalı çünkü göz kuruluğunu aslında engelleyebilen şeylerden. Işığı kırdığı için gözünüzdeki yorgunluğu ortadan kaldırıyor. Kirpik altı kasları diye bahsedilen aslında kasların rahatlamasını sağlıyor. Gözü yedi derece miyop olan ya da çok ileri derecede astigmatı olan insanlara, neredeyse gözlerinin tamamen koordinasyonu baktığınızda bile gördüğünüzde çok farklı olan insanlarda bile işe yaradığını biliyoruz. Yani görüyoruz da aynı zamanda. Ee, nasıl kullanılmalı? Öncelikle e, ilk günlerde önerdiğimiz şey on dakika civarında kullanılması. Yani bir gözle önce alışmanız gerekiyor açıkçası. Ee, diyelim ki televizyon seyredeceksiniz, bilgisayarla ilgili bir iş yapacaksınız, kitap okuyacaksınız. Bir on dakika kendinizi zorlamanızı öneriyoruz. Peki daha sonra nasıl kullanılmalı? Yani bir süre böyle olduktan sonra otuz dakikaya çıkabilir. Göz tembelliği olan insanlarda, astigmatı olan insanlarda, gözlerin koordinasyonları sağlayabilmek ve zayıf olan gözlerin de güçlenebilmesini sağlayabilmek amacıyla hep göz kapatma zaten önerilir. Ama biz burada biraz daha farklı kullanacağız bu gözlüğü. Ee, Gözlüğün üstüne şöyle bir parça, üstüne de bir bant yapıştırdım. Görebilirsiniz. Şöyle. Ee, gözlüğün gözlüğe göre siyah bir tane kart kestim, karton. Bu kartonun olduğu şeyi yapıştırdım ve böyle bir hal aldı. Ee, güçlü olan gözünüzün olduğu bölgeyi kapattıktan sonra gözlüğü takıp bir de aynı zamanda günde birkaç saatinizi böyle geçirmek. Örnek veriyorum, bilgisayarla çalışacaksanız böyle çalışmak, bir şey okuyacaksanız böyle okumak. Bir süre sonra çıkarttığınızda ya da hatta kullanırken bir sorunla karşılaşacaksınız. Biraz görüntülerde bazı bozulmalar olacak, kabul. Ama bu bazı düzelmelerin de habercisi. Öncelikle bunu bilin. Ee, stenopeik gözlükler e, doğrudan dediğim gibi iyileştirme özelliği olmayan ama diğer taraftan gerçekten de gözlerinizin hem rahatlamasını sağlayan hem de ışığın doğru yere kırılmasını sağlayan gözlükler. Ee, göz tembelliği için kullanılabilirler ama doğrudan sadece bunlarla kullanılmamalı. Ne yapılmalı? İşte Bates metodunda bahsedilen e, göz egzersizlerinin mutlaka yapılması gerekiyor. Bizim eyefit egzersizlerinde, işte eyefit eğitim programlarında insanlara öğrettiğimiz egzersizler burada devreye giriyor. E, onları öğrenmenizi, e, oradaki egzersizleri yapmanızı öneririz. Çünkü onların bir kısmı fizyoterapiyle alakalı e, egzersizlerdir. E, uyguladıkça görüşünüzün düzelmeye başladığınızı, göz kapaklarınızdaki düşmelerin ortadan kalktığını aslında göreceksiniz. E, şu anda ben bile çıkarttığımda gözde bir e, ilk başta bir sıkıntı oluyor ama bir süre sonra alışmaya başlıyorsunuz. E, görüşünüzün keskinleşmesi için, çok uzak cisimleri görebilmek için, e, araba değil, bunu özellikle altını çiziyorum. O tip dikkat gerektiren aktivitelerde hiç doğru bir gözlük değildir. Güneş gözlüğü olarak kullanabilirsiniz plajda. E, hatta nereye baktığınız belli olmaz. Bu açılardan da eğlenceli olabilir bazen. Sapıkça bir şey oldu ama neyse, ben en azından bunu <laughs> söylemiş olayım. E, bir şeyi okumaya çalışırken yakın gözlüğünüzü ya da uzak gözlüğünüzü takmak yerine e, stenopeik gözlüğü aslında takabilme şansına sahipsiniz. Bunu takın, bununla okumaya çalışın. Gün ışığında da çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Karanlıkta da kullanabilirsiniz. E, bizim göz egzersizlerinde çok önerdiğimiz şeylerden bir tanesi de mum ışığında kitap okunması. E, iyice gözlüğe alıştıktan sonra mum ışığı okumalarında da gözlüğü yine gözlüklerden, gözlerden bir tanesini kapatarak kullanmanız faydalıdır. Herkese iyi günler diliyorum. Güzel görüşler diliyorum.